Arkadaşlar burada gelmiş de yine bir şeyi bölüşemiyorlar. Neyi var ki? Neyi bölüşemiyorsunuz? Hele gel, hele gel. Ne var bölüşemediğiniz ne var? Siz neyi bölüşemiyorsunuz? Hele gel. Ne var ki bölüşemiyorsunuz? Kavga etmişler burada. Gel, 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 gel. Gel barıştırayım sizi. Gel, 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 gel. Gel çık oradan dışarı. Çık barıştırayım sizi buradan. Sen büyüksün, affet. Yapma ula, yapma ula, yapma ula, yapma ula, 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 kovaladı. Gelin barıştırayım sizi. Ne var bölüşemediniz ya? Dünya malı dünyada kalır. Gel, gelin buraya. Bak şimdi köçer giderse arkadakiler de birbirine düşer. Hele durun. Ula etmeyin, ula etmeyin, ula etmeyin. Hele gelin barıştırayım, hele gelin. Ne var ki? Bak bak bak. He çıkın oradan, çıkın oradan barıştırayım sizi. Çıkın oradan. Çıkın oradan barıştırayım sizi. Çıkın. Çıkın oradan. Çıkın oradan. Bak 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 bak. Çıkın oradan. Çıkın oradan. Bölüşemedi, bölüşemedi kız ne var? Hele gelin. Hele gel, hele gel. Sen mi? Sen abesin, büyüksün. Sen etme, eyleme. Hele gel, hele gel. Hele ne etti sen hele anlat. Allah Allah. Hadi gel. Gel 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 gel.